Herkese selamlar. Call of Duty Modern Warfare Remastered'ın sekizinci ve büyük ihtimalle final bölümüyle karşınızdayım. En son buradan aşağı doğru inmiştik.
All right, let's move.
Ee, Zakayev'i durdurmak için. Zakayev füze fırlattı iki tane Amerika'ya doğru.
Captain Price, this is five Delta six. We're clearing the east wing and heading for base security, over.
İki tane fırlattı diye hatırlıyorum.
Roger, Delta six. We're right above you in the vents.
Şimdi onları durdurmak için aşağı indik.
Watch your fire.
Bakalım ne yapabileceğiz.
Copy that, sir.
Neler yapacağız göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Griggs'i takip ediyoruz şimdi bakalım. Price de yan tarafta.
Captain Price, two Yankee six reporting in. We're meeting with heavy resistance in the south wing. They've locked down our access point over here, over.
Roger, Yankee six. Regroup with Team two and help them gain control of base security. Over.
Roger that, sir. We're pulling back to regroup with Team two. Yankee six out.
Captain Price, we're sending your team the abort codes you'll need to auto-destruct the missiles in flight. You have eleven minutes before those missiles reach the eastern seaboard. Over.
Copy that.
Ah, bir on minutumuz eksikti hocam. Hadi bakalım. on bir dakika içinde orada olmamız lazım. Geçmişler olsun, geçmişler olsun. Yat aşağı yat. Oğlum acelemiz var, bizi tutmayın ya.
We got ten minutes left.
Hocam iyi diyorsun, hoş diyorsun da bu adam nasıl bir ölmüş la, böyle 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 bir şeklim var la. Vay anasını, herifi var ya paramparça etmişler. Şuradan hızlıca ilerleyelim. Hadi beyler, hadi beyler. dokuz dakikamız var ya. Oğlum mal mal hareketler yapmayın la. Salak. Aa dur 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 dur.
We're running out of time. We gotta move.
Hocam anca gidiyoruz, ne bak. Salak mısın nesin, şu konuşma şekline bir bak. Her yer adam dolu, anca ilerliyoruz. Salak salak konuşuyorsun ya.
Запуск с третьей по шестой шахте. Обеспечьте все ракетные позиции. Подача горючего отделена.
Hmm.
Sir, what's going on? What are they saying?
Lan ben de el bombası attı diye bekliyordum, elimi alayım da atayım diye.
They started a bloody countdown. Zakhaev's gonna launch the remaining missiles. Keep moving.
Sir, what's going on? What are they saying?
They've started a bloody countdown. Zakhaev's gonna launch the remaining missiles. Keep moving.
We got eight minutes left.
İnin la. Ağzına sıçtı bu çocuğu seni. Sen misin öyle pompalı tüfekle oynayan? Gel. Elemana bak ya, rahatlık seviyesine bir bak. Allah'ın belaları. Hıyar.
Go, go, go.
Koş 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 koş.
Move, move.
Ananı satayım. Var ya az daha hepimiz havaya uçuyorduk. Kapıya geldik la, kapıyı açın.
Guys, we've taken control of base security. What's your status? Over.
Gaz, we're in position. Open the outer door to launch control.
Roger, we're on it. Stand by. Almost there. Got it. Doors coming online now.
Açıl susam açıl.
Oh, you gotta be shitting me.
Gaz, can't you make it open faster?
Negative, sir. But you can try pulling it if it makes you feel better. Ah, cheeky bastard.
<clears throat>
We got six minutes left.
Adamlar burada la.
Kapıya bak anasını satayım. Kapı kapı değil ki. Şuna bir baksana ya. Ya abi flash atıp durmayın ya. Saçmalığa bak. Hadi lan beş dakika kaldı hadi.
Five minutes.
Team three, what's your status? Over.
Team three in position at the southeast side of the launch control room, standing by. Are you at the far wall? Over.
Affirmative. Preparing to breach. Soap, plant the explosives. Go.
Tamam hacım çekil patlatayım kapıyı. Gir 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 gir.
Go, go, go! Going in.
Allah yanlışlıkla C dört attım. Oğlum bunları bizim adam zannettim lan ilk başta. Ha şunlar bizim adam pardon. Gel gel.
Clear. Soap, enter the codes. We'll watch for enemy reinforcements.
Tamam burayı da hallettik güzel. Ha basılı tutacağım okey.
Stand by for confirmation. Stand by. Stand by. Bravo six, all warheads have been confirmed destroyed in flight. We got a ton of debris, but most of it's landing in the ocean.
Sir, check the security feed. It's Zakhaev. He's taking off.
Captain Price, this is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use all of these to get the hell out of here. I'm sending you the coordinates to the vehicle depot.
Ha kaçıyorlar lan.
Roger that. We'll meet you at the vehicle depot. Out. Everyone follow me. Let's go.
All teams, this is Command. Recommend you exfil from the area immediately. Large numbers of hostile forces are converging on your position.
Koşun la koşun kaçmasın la.
Get out of there now.
We got company!
Hay kampaninize sokayım.
Enemy reinforcements moving in!
Random sıkma özürlü. Adama sık sadece salak. Nasıl ayaktasın ya sen hala?
Move, move.
Hadi beyler hadi beyler.
Ya Price, Allah'ını seviyorsan şu yaptığına bir bakar mısın ya? Allah'ım yarabbim.
This is Gaz. We're taking some fire up here at the vehicle depot. Where the hell are you guys?
We're coming up the lift. Stand by.
You know, sir, I wouldn't mind getting a shot at Zakhaev.
Yeah, well, get in line, mate. He can find us first.
Önce gidip bulalım da sonra vururuz. <clears throat> Nerede lan adamlar?
All right, get in the trucks. Let's go.
You heard the man. Move.
Adamı duydunuz, hadi gidiyoruz beyler. Ve final.
Primary exfil point has been compromised. Proceed to secondary extraction south of bridge. Enemy presence substantial.
It's just too hot, man. <laughs> But, but room temperature? Please, a beer should be ice cold.
A lager, maybe, or a glass of water like you drink, but a pint of stout.
<laughs> I'm gonna have to school y'all both when we get back stateside.
Yeah, well, either way, we're stopping in London first. And I'm buying.
Well, at least the world didn't end. Hit it.
Hadi hocam, hadi hocam.
Hang on!
Ee.
Enemy truck, six o'clock.
Base plate, this is Bravo six. What's the status on that helicopter? Over.
Aha. Ananı satayım.
Not good enough, base plate.
Adamlar dibimize girmiş.
Truck moving up on the left! Get off your bloody ass and fire that truck!
Bu sahne aklıma Call of Duty birdeki havaalanına gittiğimiz bölüm vardı. O geldi aklıma.
Cover the rear! We're getting busted!
Bir bitmediniz la. Allah'ım yarabbim. Ah, patladı sonunda.
Hostile with an R P G! Take him down! That's a kill! Shoot that truck! Nice shoot!
Bir de ölse.
Another R P G on that truck!
Allah'ım Allah'ım.
We got some more contact! Two truck closing
Ölmüyor ya. O havaya uçtu.
They're gonna fire an R P G! Take them out!
Ay ağzına tükürdüğüm. Üf, ananı satayım.
Hind! Six o'clock high! Hostile with an R P G! Take him down!
Kime sıkıyorsun?
Pick up an R P G and fire on that hind!
Yok hacım, vurulmuyor.
Hind at nine o'clock!
Vere vere R P G verdiniz ya, size de yazıklar olsun ya gerçekten.
Pick up an R P G and fire on that hind!
Yok la vurulmuyor. Ortalığın anasını belledik ya.
Hind, twelve o'clock! The hind's buggered off! Must have run out of ammo! Good enough for me. Yeah, no kid. Oh shit, he's about to take out that bridge! Stop the bloody truck!
Aa. Ne oluyor ya dışarıda? Korktum ya. Oyunun sesi kapanınca dışarıdaki sesi geldi bir anda da kulağıma. Garip garip bir konuşma dönüyor, ne olduğunu bilmiyorum. Kendine gel Soap hadi. Şerefsizin evladı köprüyü yıktı ya. Çabuk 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 devrilecek çabuk. Allah. Öbür basamağa gitmeyecekmişim ya. Hadi Soap. Yürü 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 yürü.
It's about to collapse! Get your ass out of there! Base plate, this is Bravo five. We are under heavy attack on the highway bridge. A map grid, two four four three five two.
Lan ne baş belasıymışsınız ya.
Request helicopter gunship support. Over.
Working on it, Bravo five. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time. Base plate out.
Useless wanker! Yeah, give me a sit rep on my helicopters. Captain Price! We're on our own, sir!
Oğlum herifler her yerde lan. <clears throat>
Bravo team, this is Sergeant Komarov. I understand you and your men could use some
It's bloody good to hear from you, mate.
Stand by. We are almost there. E T A three minutes. Komarov out.
Oğlum ne three minutes'i ne three minutes'i ya. Herifler içimizden geçiyor.
Tank is about to blow! Move!
Ha, sıçtık anasını satayım ha. Ah. Aferin size. Hepimizinkini gördük. Griggs Reis'in kolları da iyiymiş ha. Ah. Acım yerinde dursaydın ölmeyecektim. Ben de ölmeyecektim biliyor musun? Herif üstümüze roket attı la. Herkes şu an beyin şokuna girdi herhalde. Adamlar şu an nefesi bile zor alıyordur eminim. Ha geldi şerefsizin evladı. Pushed. Adi herif gazı öldürdü. Oç. Ağzına tükürdüğümün tek kollu şerefsizi. Eyvallah hocam. Lan it ol it. Şş lan bana bak bana. Şerefine soktu. <laughs> Lan oğlum iki boda girek dedik, onu da bok ettik lan. Hay Allah kahretsin ya. Ver ver şu şeyi ver. <laughs> Bu burayı kesmeyeceğim hacım. Normalde bazı öldüğüm yerleri kesiyorum ama bunu kesmeyeceğim. Bu çok komik oldu. Hatta burayı kesip shorts yapacağım. <clears throat> Adamın üstüne koydum cross'la headshot atamadım ya la. O da garipti. Neyse. Ver hocam. Ver hocam ver ver, sıkıntı yok ver. Şerefsiz illa böyle mi oynayacağız? Ha? Uf, bitirdik hocam, çok iyi.
Heriflerin eline verdik vallahi. Zakayev'i de öldürdük. Temiz iş. Ya burada bence Gaz'ın ölmesi çok saçmaydı ya.
Это еле дышит!
Griggs kendi hatasından öldü.
You are going to be all right, my friend. Мы нашли здесь одного оставшегося в живых!
Biz vurulmadık zaten, bizde bir sıkıntı yok.
Заберите его отсюда! Быстро, давай! Мы должны доставить его в госпиталь немедленно!
Ben iyiyim, ben iyiyim. Şu Price'a bak, Price'a ha. Price ne oldu da kalbin durdu, kalbin durdu anasını satayım. Tekrar hayata döndü ama reis.
The Russian government released a statement today confirming a series of nuclear missile tests in central Russia. Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintained that the missile tests fell well within established U N protocols.
Güzel.
No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface.
Bitirdik hocam.
In other news, the search for a ship lost in the Bering Strait due to a major storm has been called off.
Okey. Şimdi. Çok güzel bir oyun bitirdik. Ee, neyse ben burayı keserim. Çok güzel bir oyun bitirdik. <clears throat> Bazı yerlerde çok komik şeyler oldu. Öldüm falan filan. Genel itibariyle zaten mükemmel bir oyun Call of Duty. Oyunun ilk bölümünde de söylediğim gibi. Ben de birlikte eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi bu, bu şeyden sonra aa, neydi bunun adı ya? Bu jenerikten sonra şey var. Bir bölüm daha var. Onu da çekeceğim. Bu kredi kısmını zaten keserim. Öyle. Orayı zaten <clears throat> büyük ihtimal mikrofonsuz oynayacağım. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Bay bay.
Weapons free. Tango down in Section one Alpha. Target neutralized. Move up. Hostile Neutralized. Keep moving. Target neutralized. Hostile neutralized. Move. Tango down. Tango down. Move. We got a whole breach! Get down! Get down! Move up. Hostile neutralized. Stairway clear. Multiple contacts. Target neutralized. Tango down. Keep moving. Hostile neutralized. X-ray down. Keep moving. X-ray down. Keep moving. X-ray down. Now watch your fire up here. We're looking for a civilian. Shit. Someone's on the bomb. Now we don't have much time. We've got to go now. Roger that. Prepare to breach. We're going for a little free fall, mate. On your feet.